Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda başlıkta görmüş olduğunuz gibi özgüvenli bir kadın nasıl olabilirsiniz? Yani özgüvenli nasıl olabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Yani en azından özgüvenli görünmek için ilişkilerde özgüven çok önemli diyorum ya. Özgüvenli olun, özgüveniniz olsun her zaman. Çünkü özgüveni olan insanlar her zaman öndedir. Sosyal hayatta, ilişkilerde, arkadaş çevresinde, her yerde. O yüzden sizlere özgüvenli görünmenin tam beş maddesini söyleyeceğim. Yani özgüvenli, iddialı kadın olmak için beş altın kural nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Lütfen bunları E, yapmaya çalışmayın. Sadece yapmaya çalışmayın. Böyle olun aynı zamanda. Yani bunlara dikkat edin. Bunlar, bu karaktere bürünmeye dikkat edin. Bunları alışkanlık haline getirmeye dikkat edin. Bunları kendi özelliğiniz olmasına da dikkat edin. Bu videoyu çekiyorum çünkü her maddelerde genellikle özgüvenli olun, özgüvenli kadın, özgüvenli erkek falan diyorum ama özgüvenli nasıl görünebilirsiniz? Bunlardan hiç bahsetmediğimi fark ettim. O yüzden bu video bence size yardımcı olacak. Eşinize, dostunuza, akrabanıza gönderin bu videoyu. Arkadaşlarınıza gönderin. Çünkü bu çok önemli arkadaşlar. Bu özgüven konusu çok çok önemli. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi de unutmayın. Bu arada lütfen maddeleri aşağı yorum olarak yazmayın. Çünkü ben maddeleri açacağım. Ne demek istediğimi de anlatacağım. Ee, açık açık anlatacağım, merak etmeyin. O yüzden sadece maddelerle çok çok doğru olmaz açıkçası. Açacağım biraz maddeleri çok daha rahat anlatabilmek açısından. Şimdi birinci maddemiz tek başına kuralı demişim. Bir kere tek başına kuralı ne demek? Aslında cümle şunu anlatıyor bize. Tek başına da her şeyin üstesinden gelebilecek bir insan olmalısın ve bir şey yapmak için, bir şeyi başarmak için illa birinin desteğine, birinin yanında olmasına ihtiyaç duymamalısın aslında. Mesela bu benim için çok önemlidir. Tek başına kahve içiyor olabilirsin. Tek başına alışverişe gitmelisin. Tek başına bir hayal kurup o hayalin peşinden de gidebilirsin. Bunu tek başına başarabilirsin. Senin kimseye ihtiyacın yok. Hayatımın anlamı. Bir tanem, canım, pıtırcığım. Yok ya. Tek ben ama utan neden utanıyorsun? Kimse senden üstün değil ki. Kimse senden üstün değil. Senin özgüvenli olabilmen için zaten tek başına bir şeyleri başarmış olman gerekiyor. İnan bana tek başına bir yerlere gelirsen, bir şeyler başarırsan, tek başına takılmayı göze alabiliyorsan, tek başına kendine yetebiliyorsan sen zaten özgüven sahibi insansındır. Yani kimseye ihtiyacınız olmasın. Ben arkadaşımla gitmeliyim. Ben erkek arkadaşımla gitmeliyim. Ben ailemle gitmeliyim. Ben kardeş... Hayır. Sen tek başınasın. Sen tek bir bütünsün. Sen tek başına da her şeyi yapabilirsin. Ha, olabilirler. Onlarla da gidebilirsin. Ama tek başına da gitmek seni korkutmamalı. Bu gözünü korkutmamalı seni. Tek başına kuralı. Bunu sakın unutmayın. İkinci maddemiz özgüvenli duruş. Yani duruş. Şimdi bu duruş nedir? Şimdi genellikle zaten beden dili insanların özgüvenini çok fazla anlatır. Yani bir insanla konuşurken o insanın özgüvenli olup olmadığını çok rahatlıkla anlayabilirsiniz aslında. Beden dilinden kastım dik yürüyün.
Yani yürüyüşünüzde asalet olsun, anladınız mı? Dik yürüyün. Şimdi ben mesela bazen kambur yürüyüyorum. <laughs> Şimdi böyle yürüyebiliyorum ama böyle yani dikkat dağınıklığından yürüyebilirsin ama normal şartlarda dik yürümen gerekir. Çünkü omuzlarınız düşük ya da özellikle biriyle konuşurken şöyle durursanız omuzunuz düşük, böyle suratınız böyle falan özgüvensiz durursunuz. O yüzden biriyle konuşurken her zaman dik, başınız dik, omuzlarınız dik durmalısınız. Bu beden diliyle zaten karşı tarafa ben özgüvenliyim. Ben özgüven sahibi bir insanım. Çünkü seninle konuşurken duruşuma da dikkat ediyorum. Dik duruyorum. Anladınız mı? Şimdi özgüven sahibi olmak zaten dik durmaktır. Şimdi beden dili aslında bunun için çok çok önemlidir. Özgüvenli olup olmama konusunda o yüzden beden dili de çok çok önemlidir dediğim gibi. O yüzden duruşunuza dikkat edin. Omuzlarınız hiçbir zaman düşük olmasın. Her zaman dik durun. Her zaman dik yürüyün. Ya da biriyle diyalog halindeyseniz mutlaka omuzlarınız ve başınız dik durmanız gerekiyor. Yani yürüyüş şekliniz de çok önemli. Anladınız mı? Dik ve tabii robot gibi yürümeyin de dik yürümeniz çok çok önemli. Şimdi üçüncü maddemiz yine bir beden dili aslında. Çünkü dediğim gibi özgüven biraz beden diliyle de e, anlaşılabilir. Göz temasını lütfen kaçırmayın. Gözünüzle şimdi biriyle konuşurken gözünüzü devamlı olarak böyle kaçırırsanız, şöyle yaparsanız karşınızdaki insana zaten şunu verirsiniz. Ben e, çok özgüvenli değilim, seninle çok göz göze gelemiyorum, e, ben utangacım, ben işte çekingenim, ben işte içine kapanık. Hayır. Aslında bunlar beden diliyle bunları ifade ediyor. Göz göze temas mı gerçekten bu kadar kötü şey anlatıyor? Evet hayatım. E, beden diliyle, göz temasıyla konuşursanız, hiçbir zaman gözünüzü kaçırmadan konuşursanız zaten inanın bana karşı tarafı da etkilemiş olacaksınız özgüveninizle. Çünkü genellikle insanlar diyalog halindeyken, birbirleriyle konuşurken, bir şey paylaşırken, anlatırken falan böyle gözlerini kaçırır. Ha, konuşurken arada şöyle bakarsın, edersin <laughs> tabii ama yani genel olarak bir şey anlatırken, özellikle bir şey konuşurken karşı tarafla ya da dinlerken lütfen göz teması kurmaya özen gösterin. Göz teması özgüven açısından çok çok önemlidir. Çünkü sen karşı tarafı dinliyorsun. Sen bütün dikkatini karşı tarafa vermişsin. Sen konuşurken de bütün dikkatini ona vermişsin. Yani dikkatini birine verebiliyorsun. Sen göz teması kurabiliyorsun. Sen gözlerini kaçırmıyorsun. Özgüven sahibi bir insansın. Şimdi özellikle ilk buluşmalarınızda, flörtünüzde ya da hiç fark etmez. Yani özellikle ilklerden bahsediyorum. Çünkü sevgili aşaması biraz farklı boyuta geliyor. Hani orada artık birbirinizi tanıyorsunuz. Özgüvenli mi, özgüvensiz mi bunları anlayabiliyorsunuz ama yine de dikkat edin. Ama ilk buluşmalarda flört halindeyken mutlaka göz temasıyla konuşursanız karşı tarafı inanın bana daha çabuk etkilemiş olursunuz. Çünkü her zaman özgüven sahibi insanlar karşı tarafı bir tık daha fazla etkileyebilir özgüvensiz insana göre. Daha fazla etki bırakır, akılda kalıcılık bırakır. Göz teması kurarsanız da zaten akılda kalıcı olacaksınız, anladınız mı? Özellikle göz teması kurarken bir şey anlatıyorsanız, göz teması kurduğunuz zaman ben söylediklerimden eminim, söylediklerimin hepsi doğru ve söylediklerimin arkasındayım demeye çalışıyorsunuz aslında. Çünkü gözlerinizi kaçırmadan konuşuyorsunuz. Hani şey var ya, işte gözlerini böyle kaçırarak böyle falan şey yapıyorsa hani yalan söylüyordur, özgüven sahibi biri değildir falan. O yüzden özgüven sahibi insanlar söylediklerinin doğru olduğundan, emin olduğundan ve O söylediklerinin arkasında olduğunu bu şekilde gösterirler aslında bizlere, haberiniz olsun. Buna da lütfen dikkat edin. Dördüncü maddemiz spor yapın ve bakımınıza dikkat edin. Şimdi ben çok çirkinim, özgüven sahibi. Şimdi sen neye göre çirkinsin? Kime göre çirkinsin? Ee, yani anlatabiliyor muyum? Neye göre çirkinsin sen? Kimle yarıştırıyorsun kendini? Kime göre çirkinsin? Anlatabiliyor muyum demek istedim? Sen çirkin falan değilsin. Sen sadece özgüvensiz olduğun için insanlarla kendini kıyas haline sokuyorsun. Kimseyle kıyas haline giremeyecek kadar güzelsin. Kimseyle kıyas haline giremeyecek kadar özelsin. Kişisel bakımına dikkat et. Eğer kişisel bakımına dikkat edersen, görünüşüne dikkat edersen bu senin her zaman özgüvenini yükseltecektir. Spora git, spor yap, bir hobi edin, o hobinin peşinden git, bir şey başar, anladın mı? Spor yapmak, görünüşünüze dikkat etmek, bir hobi peşinden gitmek ve o konuda başarılı olmak size özgüven getirecektir. Ya da herhangi bir konuda işiniz, okulunuz, e, sosyal hayatınız, bir şeyde başarılı olmak mutlaka size özgüven getirecektir. Bunu tabii ki siz daha iyi bilirsiniz. Ben bu konuda başarılı olsam çok iyi olur diyorsanız onun peşinden gidin. Çünkü o anlayın ki size özgüven getirecek. Spora gidin. Spor yapmak insana özgüven getirir. Çünkü kendin için bir şeyler yapıyorsun ve görünüşünü değiştiriyorsun. Eğer görünüşünü değiştirip aynada ben böyle mutluyum diye biliyorsan sen artık özgüven sahibi bir insansındır. O yüzden bunu kendin için. Şimdi ince çizgi budur. Spor yapar, başarılı olur ailesi için, beğenilmek için, X için, Y için. Spor yapar, başarılı olur kendisi için. Şimdi kendin için bir şeyler yapmak istiyorsan, kendin için bir konuda çabalamak istiyorsan ve o konuda başarıya ulaşmak istiyorsan sen özgüven sahibi bir insansındır. Çünkü kendisi için, başkası için. Kendinize bu soruyu sormayı sakın unutmayın. Ben yapıyorum, ediyorum ama kimin için? Makyaj yapıyorum, güzel görünmeye çalışıyorum, spor yapıyorum, yediklerime dikkat ediyorum. Ya da hiç fark etmez, etmiyorum ama mutlu muyum? Kendim için mi mutluyum? Beni mutsuz edemez kimse. Ben kendimle mutluysam, ben burada olduğum yerde mutluysam beni kimse mutsuz edemez. Kendinize bunu derseniz anlayın ki özgüven sahibi bir insansınızdır. O yüzden özgüvenli olmak için kimin için, ne için yapıyorum ben bunu deyin. Eğer kendim için ya, kimse umurumda değil diyorsanız anlayın ki özgüven sahibisinizdir ki genel olarak da zaten bir şey yapacaksanız, bir şey başaracaksınız, spora bile başlayacaksınız en basitinden kendiniz için yapın. Yani bir şeyleri kendiniz için yapmanız gerekiyor. Beşinci maddemiz ve son maddemiz ise tane tane konuş. <laughs> Şimdi bu tabii ki bazı insanların, mesela ikiz kardeşim Rüya çok hızlı konuşur. Ne dediğini anlamazsınız bile falan. Şimdi bu videoyu izleyecek bana kızacak ama bu aslında onun huyu, onun konuşma şekli. Şimdi böyle insanlar tabii ki var. Ama genel olarak özellikle bir ortamdaysanız, bu iş toplantısı olabilir, okulda bir sunum yapacak olabilirsiniz ya da ilk buluşmanızda konuşacaksınız tabii ki, diyalog haline gireceksiniz. İlk buluşmanızda olabilir.
Tane tane konuşursanız, tane tane ve yavaş yavaş konuşursanız ve göz teması kuruyorsunuz aynı zamanda. Karşı tarafın gözünde inanılmaz özgüven sahibi insan olacaksınızdır. Şimdi bir kere tane tane konuşmak zaten düşünerek konuşmaktır. Anladınız mı? Düşünerek konuşan, cümlelerini seçerek konuşan, göz temasıyla konuşan insanlar her zaman özgüven sahibi insanlardır. O yüzden özellikle buna da dikkat etmenizi istiyorum. Aa Gizem ben yavaş konuşamam, bu benim huyum diyorsanız tabii yapacak bir şey yok. En azından e, bir ortama girdiğinizde dikkat edersiniz. Hani çok önemli bir ortamsa dikkat edersiniz. Orada özgüvenli görünmek istiyorsanız dikkat edersiniz buna. Bu da tabii ki önemli maddelerimizden bir tanesi. Videomuzun sonuna geldik. Sana şunu söylemek istiyorum. Özgüvenini düşürmeye çalışacak insanlar tabii ki olacak etrafında. Seni yetersiz bulacaklar. Seni insanlarla kıyaslayacaklar. Seni bir başkalarıyla kıyaslayacaklar. Onlar sana kötülük yapmış olacak. Şimdi sen insanlarla kendini kıyas haline sokarsan, sen insanlarla kendini yarış haline sokarsan, sen kendini yetersiz görürsen bu kötülüğü kendine yapmış olacaksın ve özgüvenini düşüreceksin. Yani tabii ki insanlar seni yetersiz görecek. Tabii ki insanlar seni başkalarıyla kıyaslayacak. Dış görünüşünü, bedenini, gözlerini, kaşlarını, başarını, işini, her şeyini bir başkasıyla kıyaslayıp hatta belki kendisiyle kıyaslayıp seni yetersiz görecekler. Bunu her zaman yapacaklar. Bakın böyle insanlar yok diyemem. Böyle insanlar var ve böyle insanlar genellikle özgüven sahibi değildir zaten. Özgüven sahibi insan zaten sadece kendisiyle ilgilenir, kendisine bakar. Kimseyle kendisini kıyaslamaz. Şimdi o kıyaslıyorsa anla ki o özgüvensizdir. Hani şunu diyebilir. Özgüvensiz. Benimle kendisini kıyaslıyor. Beni yetersiz görerek kendisini tatmin etmeye ve mutlu etmeye çalışıyor. Ve bu onun için çok acınası bir durum aslında. Benim başarısızlığımla mutlu oluyor. Çünkü kendisi ben başarısız olduğum zaman benden başarılı olmuş oluyor ve bu onu mutlu ediyor. Hani o tamam ben buraya ulaşmak istiyordum, mutluydum demiyor. O ulaşamadı, ben ulaştım, mutluyum diyor. Anlatabiliyor muyum demek istediğim şeyi? Böyle insanlar her zaman olacak. O yüzden bu tarz insanların söyledikleri ya da konuştukları bir kulağınızdan girip diğer kulağınızdan çıksın. Sen yeterlisin. Sen her şeyi kendin için yapman gerekiyor. Bu hayatta bak tek başınasın. Ailen var, arkadaşların var, kocan var, sevgilin var. Hiç fark etmez. Yalnızsın. O yüzden kimsenin senin özgüvenini aşağı çekmesine izin verme. Çünkü insanlar bunu başarmak isteyecekler. O başarıya ulaşmalarına izin verme en azından. Hepimizden güzeli var. Hepimiz, ben gidip kendimi Adriana Lima ile kıyaslayayım, on bin çeker bana. Niye kıyaslayayım ki? Ben böyle mutluyum. O öyle güzel, çok güzel bir kadın ama ben böyle mutluyum. Çünkü ben o değilim. O da ben değil. Kimseyle kendimi kıyaslamama gerek yok. Çünkü bu sadece beni aşağı çekecek ve özgüvenimi zedeleyecek. Hiç gerek yok. Kendimle mutluyum. Kendinle mutlu ol her zaman. Kendi kendine, tek başına da mutlu olmayı öğrenmen gerekiyor. Bu senin özgüvenini her zaman yukarı çekecektir. Haberin olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunları paylaşmak istedim. Çünkü çoğu insanın videoma şu yorumu attığını fark ettim. Gizem, nasıl olacağım özgüven sahibi? Nasıl görüneceğim özgüvenli?
O yüzden bu videoyu gerçekten e, tüm içtenliğimle çekmek istedim. Sizlere bu konuda çok yardımcı olmak istiyorum çünkü. Gönül isterdi ki uzun uzun konuş, anlat ama aslında temeli bunlara dayanıyor. Bunlara dikkat edin lütfen arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Çok güzelsiniz ve benim için çok çok özelsiniz. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini isterseniz lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone ol tuşundaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi de lütfen unutmayın. Çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.